Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Bugün sizlere bayramda yapılması gereken ne varsa onları anlatmaya gayret göstereceğim. Lütfen dinleyiniz ve bu şekilde bayramda tatbik ederseniz hem dualarınız makbul olur, hem Allah Azze ve Celle'ye gerçek manada bir dua etmiş olursunuz, hem de Ramazan bayramınızı güzelce geçirmiş olursun, olursunuz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ramazan ve Kurban bayramının gecelerini ihya eden kimsenin kalbi, kalplerin öldüğü gün ölmez. Rahmet kapıları dört gece açılır. O gecelerde yapılan dua, tövbe reddolunmaz. Ramazan ve Kurban bayramının birinci geceleri Berat gecesi ve Arefe gecesi. Değerli gönüldaşlarım, şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Regaib gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi, Ramazan ve Kurban bayramı gecesi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam böyle buyuruyor. Peki bayrama nasıl hazırlanmalıyız? Bir kere bayramdan, <clears throat> bayram namazından önce, sabah namazından önce kalkmalıyız. Erken kalkmama, kalkmalıyız. Gusletmeliyiz. Yani gusül almamız mün, e, menduptur, güzeldir yani. Gusül, gusül abdesti alırsak güzeldir. Anam derdi ki oğlum Arafa suyuyla yıkan ki bütün vücudundaki hastalıklar dökülsün derdi anam. Anam öyle. Bizim evimizde gelenektir bu. Annem şu an tabii seksen dört yaşında, artık akıl yok da onda. Yani mesela bizim evimizde böyle bir gelenek vardı. Ben de çocuklarıma aktarmaya gayret gösteriyorum. Ben kendim hala da her Arefe günü guslederim. Arefe günü. Çocukların da yapmasını isterim değerli gönüldaşlarım. Dişlerimizi fırçalamamız gerekir. Temiz elbise giymemiz gerekir. Değerli gönüldaşlarım. Yani bayrama girerken sevindiğimizi belli etmemiz lazım. Nasıl sevindiğimizi biz belli edebiliriz değerli gönüldaşlarım, değil mi? Elbiselerimizi güzel giyerek, işte temiz kokarak, dişlerimizi fırçalayarak, insanlara güzel sözler söyleyerek, karşılaştığımız müminlere, müminelere, yani evimizdeki insanlara, öncelikli olarak evimizde kim varsa, eşlerimiz, çocuklarımız, ailelerimiz, dostlarımız kim varsa önce onlara güler yüzle selam vermeliyiz. Fakirlere sadaka vermeliyiz. İslamiyet'i doğru olarak hizmet edenlere yardım etmeliyiz. Dargınları barıştırmalıyız. Akrabayı, din kardeşlerimizi ziyaret etmeliyiz. Hediye götürmeliyiz. Tabii ki imkan dahilinde. İlla bir şey götürmek zorunda değiliz değerli gönüldaşlarım. He, bayram gecelerini ihya eden büyük saadete kavuşur. Bayram gecelerini ihya edenin kalbi Kalplerin öldüğü günde ölmez. Anlatabiliyor muyum değerli gönüldaşlarım? Ramazan bayramında bayram namazından önce tatlı yemek, hurma yemek, işte veya işte bir evdeki yapılan tatlı veya başka bir şey yetme yemek sünnettir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan bayramından önce bir tane hurma yermiş, iki tane hurma yermiş değerli gönüldaşlarım. Üç tane, beş tane artık neyse, hurma yoksa da önemli değil. Yani bir tatlı da yiyebilirsiniz. Sünnettir bu. Ayrıca değerli gönüldaşlarım, bayram günleri sevinmek, neşeli olmak gerekir. Böyle somurtmayacağız. Ne var? Ne yapayım? Bayram gelmiş, gelmiş, bana mı gelmiş demeyeceğiz. Bazı insanlar tanıyorum böyle. Adamların hayatları tabiri caizse böyle e, yani kusura bakmayın tabirimi, e, demoralize eden bir tavırları var. Ne var? Ne yapayım? Gelmişse gelmiş. Bana mı gelmiş bayram? Deliye her gün bayram gibi böyle. Tabiri caizse tabii. Cahilce kelimeler kullanıyor. Bunlar yanlış. Bayramı bayram gibi yaşayacağız. Hazreti Ebu Bekir kızı Ayşe validemizin evine gidince iki cariyenin tef çalıp oynadığını gördü. Ensar-ı kiramın kahramanlıklarını övüyor, destan söylüyordu. Hazreti Ebu Bekir Resulullah'ın evinde böyle şey yapılmasının uygun olmayacağını bildirerek onların susmalarını söyledi. Düğünlerde ve bayramlarda kadınların def çalarak caiz olduğu için Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir'e onlara mani olma. Her kavmin bir bayramı vardı. Bu da bizim bayramımızdır. Bayram sevinç günleridir buyurdu. Kadın kadına tabii ki oynuyorlar. Oynasına bir sıkıntı yok bunda. Dargın olanların bayramı beklemeyip en azından bayramda barışmaları, hemen barışması. Allahu Teala'yı ve Peygamber Efendimiz'i seven insanların kusurlarına bakmaz, hoşgörülü olur. İyi insan, mümin insan herkesle iyi geçinir. Kim önce dargın olan, iki dargın insan düşünün. Kim önce gidip ona selam verirse o büyük sevabı kapar. Bu böyle değerli gönüldaşlarım. Bayramlar aynı bonus gibidir. Kim güzel işi önce yaparsa o alır. Bu böyledir değerli gönüldaşlarım. Dargınlık olsa bile üç günden fazla sürmez. Şayet bayrama kadar süren bir dargınlık olduysa daha fazla geciktirmeden barışmalı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki birbirinize münasebeti kesmeyin. Birbirinize arka çevirmeyin. Birbirinize kin ve düşmanlık beslemeyin. Birbirinizi kıskanmayın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir Müslümanın diğer kardeşine darılarak üç günden çok uzaklaşması helal değildir. İşte tam bayram vakti. Küsler barışacak. Yahu geçen bir e, kadınla tanıştım. Kadın diyeyim, benim yaşlarda çünkü. Kadınla tanıştım.
Kocası ha, aynı evde yaşıyorlarmış. Aynı evde yaşıyorlarmış. İki senedir birbirine merhaba demem, demiyormuş. Aynı evde yaşıyorlar ama. Herkesin kendi anahtarı var. Evinin kendi anahtarı var herkesin. Geliyor, herkesin bir odası var. Herkesin saatleri belli. Mutfağı mesela diyelim saat akşamları beş ile yedi arası kadın kullanıyor. yedi ile dokuz arası adam kullanıyor. Böyle ha. Herkesin işte banyo tek olduğu için banyoyu kullanma saatleri var diyor. Herkes kendi saatine riayet ediyor. Biz de konuşmuyoruz iki senedir. O ayrı, ben ayrı diyor. Gece geç gelir, erken gelir, ben geç giderim, gitmem vesaire. Kimse kimseye karışmaz diyor. Ya siz peki aynı evde iki sene boyunca nasıl dargın gibi yaşadınız diye sordum. Aynen diyor, böyle yaşadık. İyi dedim de iyi de sizin içinize o zaman kin, nefret, cin, sihir, büyü her şey girmiş sizin içinize. Nazar vesaire dedim. Her şey girmiş. Olabilir dedi. E peki dedim, düşünmüyor musun boşanmayı? Dedi şu an boşanamıyoruz. Ailelerden dolayı boşanamıyoruz. Ama böyle yaşıyoruz. Aileler bize ziyarete geldiği zaman normal ev gibi davranıyoruz. Onlar gelince normal hayata dönüyoruz. E peki dedim, siz nasıl bir ailesin? Bayramlarda falan da mı barışmıyorsun? Yok dedi. Hiç bayramlaşma falan olmaz. Herkes kendi hayatını yaşar. İki senedir biz böyleyiz. E peki kendinize zulmediyorsun. Sen kendine zulmediyorsun. Eşine zulmediyorsun. Çocuklara zulmediyorsun. Ailendeki insanlara zulmediyorsun. E niye devam ediyorsun peki dedim. E dedim mecbur kaldık. Onun için böyle devam ediyoruz. Bakın böyle yapmayın değerli gönüldaşlarım. Barışma umudu varsa, yüzde bir bile olsa barışma umudu varsa barışın. Barışma umudu yoksa o zaman salıverin ya, bu bırakın gitsin. Kim ne yapıyorsa yapsın yani. Bu evet, şimdi diyeceksiniz ki hoca sen orada öyle oturup konuşuyorsun, o kolay değil. Ya eyvallah kardeşim, herkesin kendine göre bir zorluğu var yani. Dünya hayatı zorlu zaten. Bu bayram gününde ben size bunları niye aktarıyorum? Bu sorunlar çözülsün diye. Yani insan bir kere hayata geliyor. Yani ne olacak? İki senedir ayrı ayrı yaşıyorsunuz. E ne olacak? Sonuç? Sonuç? Hepimiz ölüp gideceğiz. Kimse bu dünyadan giderken bir şey götürmedi, götürmeyecekti. Kesin ha, garanti veriyorum. Herkes kiminle ne münasebeti varsa, zerre miktarında münasebeti varsa onun hesabını verecek. Nerede? Mahşer meydanında. Onun için bu bayramda ne yapalım? Küskünlükleri, dargınlıkları, kini, nefreti, haseti, sihiri, büyüyü, cini, şeytanı bir kenara bırakarak Rabbimiz, Rabbimiz Teala Hazretlerinin bir kulu olarak, insan olarak, canlı olarak birbirimize merhaba diyelim en azından. Merhaba demeyi unutmayalım. Merhaba diyelim değerli gönüldaşlarım. Bu önemli. Değerli gönüldaşlarım. Bakın, Müslümana üç günden fazla dargın duran cehenneme gider diyenler de var. Birbirine dargın iki kişiden hangisi önce selam verirse günahları affolur. Verilen selamı öteki almazsa melekler alır. Selam almayana da şeytan sevinçle iltifatta bulunur. Ha, anlattığım şey işte.
Müminin kardeşine üç günden çok dargın durması caiz değildir. Üç gün sonra ona selam verip hatırını sormalıdır. Onun selamını alırsa birlikte sevabı ortak olurlar. Selam, sevabını almazsa günaha girer. Selam verene küs durma mesuliyetinden kurtulmuş olur. Din kardeşiyle bir yıl dargın duran onu öldürmüş gibi günaha girer diyenler de var. Anlatabilir miyim değerli gönüldaşlarım? Daha uzun uzadıya bu böyle gidiyor. Şimdi değerli gönüldaşlarım, bayram sabahı Müslümanlar namaz için camilere toplanınca Allah Azze ve Celle meleklere işini yapıp ikmal eden karşılığı nedir diye sorar. Melekler de ücretini almaktır derler. Allah Azze ve Celle siz şahit olun ki Ramazan'daki oruçların ve namazların karşılığı olarak kullarıma kendi rızamı ve mağfiretimi verdim. Aman Allah'ım! Ey kullarım, bugün benden isteyin. İzzet ve celalim hakkı için istediklerinizi vereyim, veririm buyur, buyurur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının son günü Allah Teala oruç tutanları affeder buyurunca sahabe-i kiram ya Resulallah o gün Kadir Gecesi mi diye sual etti. Onlar bilmez misiniz ki iş yapana iş bitirici ücreti verilir buyurdu. Değerli gönüldaşlarım, gelin hep birlikte bir de bir dua edelim. Değerli gönüldaşlarım. Allah'ım, senin rahmetin bütün varlığı, kainatı kuşatan, Rahman ve Rahim olan Rabbimiz, dualarımızı kabul eyle. İbadet ve taatlarımızı kabul eyle. Ramazan'daki oruçlarımızı kabul eyle. Güzel insanlardan olmamızı nasip eyle. Kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı, okuduğumuz mukabelelerimizi, indirdiğimiz hatm-i şeriflerimizi, verdiğimiz zekat ve fitrelerimizi, yaptığımız zikirleri, tesbihatları, dua ve niyazlarımızı, ibadet ve taatlarımızı, hayır ve hasanatımızı şu mübarek Ramazan bayramının hürmetine, şu mübarek Ramazan'ın hürmetine, şu güzel vaktin hürmetine kabul ve makbul eyle. Allah'ım, şu mübarek bayram sabahında senin mabedine geldik. Sana layık bir kul olmayışımızın mahcubiyeti içinde senin divanına durduk. Şükrümüzü hakkıyla eda edemeyişimizin bilincindeyiz. Bizi huzurundan boş geri çevirme Allah'ım. Allah'ım, biz kadınlar olarak elimizden geldiğince ibadetimizi yaptık, orucumuzu tuttuk, taatlarımızı yerine getirdik, mukabelelerimizi okuduk, Kur'an-ı Kerim okuduk. Sana yeterince ve gereğince ibadet ve taatımızı yapamadık. Şu bayram sabahında evimizde elimizi açtık. Senden istiyor, senden dileniyoruz. Ne olur Rabbim, Dualarımızı dergâh hizmetinde kabul ve makbul eyle. Allah'ım, hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sen kabul eyle. İkramını bize bol bol ihsan eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamlar gönderiyoruz. Onları Peygamberimize vasıl eyle. Allah'ım, ibadet ve taatımızı, bayramımızı ve duamızı dergâh hizmetinde kabul ve makbul eyle. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.